Bana bak, bana, bana, şş, bana bak.
Ee, ee.
Balkonu yeni yıkadım, sakın kirletme.
Çamur banyosu yapacağım balkonda.
Bak, saksıların güneşini kesme.
Keseceğim, bütün D vitaminini ben alacağım böyle.
Sakın kaktüse dokunma.
Üstüne oturacağım kaktüsünde.
İnşallah, inşallah Allah seni alsın.
Oo! Kemal abi, ne yapıyorsun balkonda?
Balkon konuşması yapacağım Burak.
Kemal abi sen normalde yapmazsın balkon konuşması.
Ya oğlum, Feraye yengen ya. Evi temizleyecekmiş, beni buraya sıktı.
Allah Allah, bak ya bak senin ama canın sıkkın gibi bir, bir derdin mi var abi?
Var, evliyim.
Abi bende daha büyük bir derdim var sandım ya.
Oğlum daha büyük bir derdim de var. otuz beş yıllık evliyim.
Abi millette ne dertler var, dert mi bu ya?
Lan bendeki en büyüğü lan. Aynı kadınla evliyim.
Ama bak ben senin derdini anladım. Bak bir ilişkide en önemli şey ne biliyor musun?
Ne?
Taviz vermemek abi. Taviz vermeyeceksin. Asla ve asla katiyen. Bak evlendiğim günden beri bir kere bile taviz vermedim.
Ne kadar oldu lan sizin?
Üç gün. Çarşamba evlendik işte cumartesi.
Bravo, tebrik ederim.
Ama taviz yok. Taviz hiç vermiyorum abi.
Güzel. Asla taviz verme.
Aşkım aşkım. Çamaşırları yıkar.
Selin sus! İster çamaşırları yıkarım, ister ütüyü yaparım. Sana ne?
Tebrik ederim, hiç taviz vermiyorsun. Böyle devam et.
Peki aşkım sen bil.
Kes! Neyini sırayla yapacağımı sana soracak değilim. İstersem onlardan sonra da halıyı yıkarım.
Ama aşkım.
Sus! İstediğimi yaparım dedim sana.
<laughs> Ama sen böyle konuşursan ben üzülürüm. Bak ağlayan maymun. <laughs> Ağlayan maymun. <laughs> Ağlayan maymun. <laughs> Ağlayan maymun. <laughs>
Ama karışko, gözleri kalp maymun, gözleri kalp maymun.
Kalp maymun aşkım.
Allah kahretmesin. Kusan maymun, kusan maymun.
Aşkışko.
Karışkom.
O zaman sen çamaşırları yıkarsın.
Ama istediği sırayla yıkasın.
Hanimiş benim kocamın dudişi.
Burada, burada, burada.
Hanimiş kocamın gombişi.
Köpek burada, köpek burada.
Hanimiş kocamın parmağı.
Parmaklar burada.
Hanimiş kocamın aşkım başım.
Taviz vermeyeceksin abi.
Onu fark ettim Burak'ım. Tebrik ederim.
Taviz vermeyin. Taviz vermemek önemli.
Evlilikten tiskindirdin beni. Vallahi helal olsun.
Evlilikten mi tiskindin?
Hmm.
Abi niye öyle diyorsun? Niye öyle? Geçen Feraye ablayla gördüm. Gayet A V M'de böyle el ele tutuşmuşsunuz. Romantikliğin zirvesini yaşıyordunuz.
Oğlum o romantiklikten değil lan. Elini tuttum çünkü alışveriş yapacaktı manyak. Anladın mı?
Abi vallahi haksız.
Lan ters kelepçe yaptım en son. Görmedin mi alışveriş yapmasın diye?
Abi haksızlık ediyorsun ya.
Vallahi billahi.
Feraye abla gayet iyi, tatlı birisi ya.
Ya Allah aşkına Feraye deyip durma, çağırma şunu ne olur ya.
Al, her, her yer, al, her yer pislik içinde.
Feraye ablacığım nasılsın? Kolay gelsin.
Merhaba, merhaba, merhaba. Aha, aynen.
Merhaba, merhaba. Bak yağmur yağacak diyorlar. İstiyorsan topla onları.
Yağmur mu yağacak? Allah belanı versin Kemal.
Oğlum ben ne yaptım ya? Allah Allah. Feraye.
He.
Ağlayan maymun, ağlayan maymun, ağlayan maymun.
Ma- maymun ilk defa ağzına doğru bir yakıştırma çıktı lan. Aynı maymuna benzediğin için doğru bir yakıştırma. Aferin. Sen dün gece niye geç geldin lan?
Çünkü o saatte gidilecek tek açık yer evdi.
Sen var ya sen, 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 bak, sen, sana demiyorum ablam ona diyorlar.
Hı?
Sen bana bakma, sen bana bakma. Sen var ya sen inşallah o, o çoraplarına sakzemine basarsın da ayakların, o iğrenç ayakların var ya, herkes tarafından görülür de rezil olursun inşallah. Sen var ya, sen, ablam sana demiyorum ona diyorum, sen bana bakıyorsun. Sen var ya, sen, sen, sen işte o bisküvit bayağı, o bisküvit bandı o çayına inşallah boğazında kalsın geber inşallah sen. Sen, sen, sen bakma ablam ona diyorum, sen yanlış anlıyorsun. Sen var ya, sen, sen hani o tırnağımızın yanında et çıkar ya, hani o et böyle büyüsün, büyüsün, büyüsün de inşallah tırnak seni öldürsün inşallah da geber de göreyim inşallah. Sen, sen var ya, aha, mal maymun.
Bayılıyor bana, çok seviyor. Çok seviyor.
İlkokuldan bir arkadaşıma çok benziyor. Onun da adı Feraye'ydi.
Değil mi? İşte bunun kafası bozuk bozuk. Tam öyle bir kadın yani. Kafa bozuk.
Evet, değişik. O da böyleydi.
Hmm.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.